Efendim burada çok enteresan bir yer var bak. Buradan bak buradan buradan. Ama şimdi enteresan olan şu. Burada basamaklar diyorum ya, İsviçre'nin tüm basamaklarından o yani düz yol gibi gidiyorum. İnanır mısın, çok güzel şekilde basamak yapmışlar. Bak kapının girişini görüyor musunuz? Kodunu nasıl almışlar? Bak bu taraftan. Efendime söyleyeyim şu taraftan. Efendime söyleyeyim. Bak şu taraftan. Yani o kadar bir kibar çıkış yeri yapmışlar. Tabii ben buradan iniyorum. Ama nereye indiğimi bilmiyorum. Bak yine enteresan güzel bir kapı. Çok güzel bir kapı. Boyu 1.90. Bak burada butik. Buralar herhalde büro. Yanılmıyorsam. Buradan herhalde bir caddeye çıkacağız. Aşağıyı biliyorum da. Buradan ilk defa geçiyorum. Ama çok güzel yapmışlar. Yani adam buradan yokuş yukarıda çıksa aşağı doğru da inse, yani yokuş yukarı çıkan adam yokuş yukarı çıktım saymaz. Hep düz yol gibi. 3 basamak atıyor, 3 metre düz basamak gibi gidiyor. Yani buradan yokuştan yukarı çıkan insanlar yorulmuyor. Onu demek istiyorum. Bak bura büro. Bak giriş şeklini yapmış adam. Bak burası iş yeri. Burada nasıl 300 metrede bir havuz ve çeşme varsa 300 metrede bir de müze var. Bak burada müze. Bu yapılar inanır mısınız en az 500, 600, 700 senelik yapılar var burada. Bu yapılar yıkılmıyor. Sit alanı olmuş tahmin ediyorum. Ve tadilat yapılıyor. Bak burada müze. Bak yani bu binalar 600-700 sene önceki 600-700 sene önce demir kapı yokmuş. Tahta kapılar, tahta kapı ama demir gibi kapılar. Böyle ağaç kalitesinde çok kalite bir ağaçlar. Bir de buradan yukarı çekelim. Geldiğimiz yeri. Şimdi Reyna'nın kıyısına doğru gidiyor tahmin ediyorum. <coughs> Yine butikler bura. Bura restoran. Bak bu da ağaç işleri çok güzel, sehpası şeyi çok güzel yapmışlar. İş yerinin önüne sağına soluna güzel ağaç koymuşlar. Yine İsviçre'nin ünlü şeyi, bak buranın saati de çok ünlü. Şuraya geldiğim yer. Evet, bak şurada da çok güzel bir bina var. Yine bak iş yerlerinin önüne ne yapmışlar? Çam yapmışlar. Süslemişler. Ama burada çiçek dükkanı. Ağaç işleri.